Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft'ta Forge nasıl kurulur onu göstereceğim. Arkadaşlar, ilk öncelikle ben bu sitenin linkini aşağıda verdim. Forge'u bilmeyenler için de Forge Minecraft'taki modları oynamamızı sağlayan bir versiyon. Ve bu versiyon arkadaşlar Minecraft'ın içinde TLauncher'da, ya Minecraft'ın içinde de yok. TLauncher'da da giremiyorsunuz. Onun için arkadaşlar buradan bu siteyi vereceğim ben aşağıya. Arkadaşlar, buradan istediğiniz sürümü seçiyorsunuz. Ben 1.20.1 indireceğim bugün. Buradan Download Recommend da tıklarsanız daha mantıklı olur. Yani bunu tıklamayın. Ve böyle bir site gelecek arkadaşlar. Bu sitede bir yere gitmeyin yani. Böyle durun. Virüs de olabiliyor bu site. Burada yukarıda 5 saniye diyor. Buna tıklayınca şöyle gördüğünüz gibi Forge Installer diye bir şey geliyor size. Ve bu hemen iniyor arkadaşlar. Şimdi bunu masa üstüne atacağız. Masa üstüne attıktan sonrasında bunu sağ klik dokunup açılmasını bekleyeceğiz. Arkadaşlar, burada bir tane klasör geliyor. Installer diye. Buradan arkadaşlar, buradan hiçbir şeye tıklamayacağız. Install Server Extract, bunları tıklamıyoruz. Buradan arkadaşlar şu şekilde buradan OK'ye basıyoruz. OK'ye bastıktan sonrasında indirmeye başlıyor. Ve bundan sonrasında hemen iyisi şöyle göstereyim. TLauncher'da açalım. TLauncher Minecraft fark etmiyor. İkisinde de geçerli. Ve arkadaşlar yükledi. Bir dakika, bir daha açmayalım. Şöyle gösterelim. Yüklüyor şu an. Bunu silebilirsiniz bu arada. Bir kapansın. Ondan sonra sileriz. Hemen inmesini bekleyelim. İniyor arkadaşlar. Ve yüklendi gördüğünüz gibi. Buradan bunu silebiliriz. Bunu da silebiliriz. Şöyle. Ondan sonrasında gördüğünüz gibi bunu indirdikten sonrasında TLauncher'a geliyoruz. TLauncher Minecraft fark etmez. Tekrardan söylüyorum. Buradan üste çıkalım. Ve buradan gelmesi lazım. Bir kapatıp açalım. Açıksa bir daha bir indirin, öyle açın arkadaşlar. Olmuyor galiba. Bakalım. Olmuş mu?
Aşağı gelelim şöyle. Gördüğünüz gibi şu an indirdiğimiz bunlar değil. Bakın Forge 1.20.1 değil. Bizim indirdiğimiz şöyle Release 1.20.1 Forge 47.2.0. Buna tıklayacağız yani. Bu farklı olabilir sizde. Şu T-Launcher işareti olan değil başında. Bu. Bakın şu. Bunu açacağız ve oyunumuz hazır. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
On and on we'll go.